Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde maske askısı yapacağız. Malzemelerden bahsedeyim. Maske askısını ben kum boncuklarla yapacağım. İrili ufaklı farklı boncuklar tercih edebilirsiniz. Boncuklarımı geçirmek için şeffaf misinadan yardım alacağım. Boncuk kapama için kullanacağım malzemelerim iki adet kapama, iki adet papağan, iki adet halka ve kapamada yardımcı malzemelerim penseler. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Maske askılarınızı elli veya altmış santim yapabilirsiniz. Ben altmış santimlik bir maske askısı yapacağım. Misinamdan kapama payı da bırakarak yeteri kadar kestim. Kapamamı alıyorum. Ağzı yukarı bakacak şekilde misinamdan geçiriyorum. Ve misinamı düğümlüyorum. Yani düğüm kapama yapıyorum. Gözlük askılarını da yine aynı mantıkla yapabilirsiniz. Düğümümüzü iyice sıktırıyoruz. İyice sıkamadığımız yerlerde penselerden yardım alabiliriz. Şimdi düğümümü tamamladım. Düğümümün biraz önünden kesiyorum ve kapamayı yukarı getirerek şu şekilde kapatıyorum. Ardından kapamayı ezmeden pensem ile hafif baskı yapıyorum. Şimdi şöyle bir renklendirme yapmak istiyorum. on tane turuncu, iki adet açık mavi, bir adet siyaha yakın koyu gri, tekrar iki adet açık mavi ve aynı döngüye devam ederek on adet turuncu ile devam ediyorum. on adet turuncu, iki adet açık mavi, bir adet koyu gri, iki adet açık mavi, tekrar on adet turuncu.
Bakın bu şekilde devam ediyorum. Boncukların kapanışını yapıyoruz. İyice arkaya doğru çektiriyoruz. Olabildiğince sıkı olsun istiyorum. Kapamayı tekrar ağzı yukarıya bakacak şekilde takıyoruz. Ve düğümümü atıyorum. Misinamın fazlasını kesiyorum. Ve kapamamı yapıyorum. Hafif baskı uyguluyorum. Kapamayı ezmiyorum. Şimdi önemli bir aşamaya geçiyoruz. Bir adet halkamızdan alıyoruz. Halkamızı açıyoruz. Bir adet papağanımızdan halkamıza geçiriyoruz. Ve ardından kapamamızın deliğinden geçiriyoruz. Halkamızı sıfıra sıfır kapatıyoruz. Bu şekilde askı kısmımızın birisi hazır durumda. İkincisini hazırlıyoruz yine aynı şekilde.
Gördüğünüz gibi maske askımız artık hazır durumda. Dilerseniz ucuna plastik gözlük takma aparatı da takarak gözlük askısı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi maskemize takalım, nasıl duruyor onu görelim. Şöyle papağanımızın ucuyla alt kısmına takıyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Takımı da bu şekilde oldukça basit. Başta da söylediğim gibi gözlük askısı olarak da kullanabilirsiniz. Hem gözlük askısı hem de maske askısı olarak değerlendirebilirsiniz. Hatta dilerseniz üçüncü bir şık kolye olarak da kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir askı. Umarım sizler için verimli olmuştur. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.